Çok değerli milletvekili arkadaşlarım, kıymetli ilçe belediye başkanlarımız, siyasi partilerin çok değerli başkanları, sevgili Ebru Baybara Demir, şef, sosyal girişimci, şehrimizin tarımla, doğayla ilgili konularında duayen olarak kabul ettiğimiz Nardane Kuşçu ablamız, ticaret odamızın çok değerli yetkilileri, sivil toplum örgütlerimiz, Kocaeli'de doğaya, çevreye, tarıma gönül vermiş çok değerli Kocaeli hanımefendiler, beyefendiler, Topraktan Toprağa Biyobozunur Atık Yönetim Projesi'ne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Aslında Türkçesi geri atık gıdaların gübre yapılması. Kompost da bize bir yabancı belki terim olarak geliyor. Ama bizim annelerimizin, babalarımızın, anneannelerimizin sıklıkça yaptığı aslında evdeki işte salatadan, sebzeden, meyveden artan gıdaları bahçesinde bir yere gömerek, üstünü kapatarak aslında geleneksel olarak yaptığı bildiğimiz bir şey. Ama hepimiz şehirlerde yaşamaya başladıktan sonra unuttuğumuz değerlerimiz bunlar. Bugün de işte yaşadığımız sıkıntılar ortada. Aramızda tabii bu konuyla yakından ilgilenen, destek veren il müdürlerimiz var. İl Tarım Müdürümüz burada, Çevre Şehircilik Müdürümüz burada, Aile Sosyal Hizmetler İl Müdürümüz burada ve basın mensuplarımız burada. Onlara da tekrar hoş geldiniz diyorum. Konu çok geniş, çok önemli. Ebru Hanım detaylandıracak ama ben de çok sıkça okuyorum, okudukça öğreniyorum, ilginç bilgiler var. Onları da çok kısa paylaşmaya çalışacağım sizlere. Ama öncelikle bu proje Cumhurbaşkanımızın çok değerli eşlerinin uhdesinde devam ediyor. Devam eden iki tane büyük proje var. Birisi Sandıktan Toprağa Ata Tohum Projesi, Anadolu'nun topraklarını tekrar Türkiye'ye kazandırmak adına. Diğeri de Sıfır Atık Projesi. Aslında bugün burada yaptığımız iki projenin kesişmesi. Yani hem ata tohumun hem de sıfır atığın tohumla, toprakla, tarımla birleştiği çok önemli bir proje olduğunu, çok anlamlı bir proje olduğunu inanıyorum. Bu vesileyle de Ebru Hanım'a ve ekibine bunu daha uygulanabilir, hayata geçirilebilir noktasındaki desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Ata Tohum Projesi'nde nereye geldik? Onu kısaca özetlemek istiyorum. Şöyle takvime baktım. Eylül 29'da burada Ata Tohum Projesi'nin tanıtımını yapmışız. Yaklaşık 2 yıl geçmiş. Koronavirüs olmasına rağmen çok hızlı bir ilerleme kaydettik. Kocaeli'de gerçekten bu projeye çıktığımızda doğaya, tarıma gönülden destek vermiş, inanmış birçok insanımız olduğunu gördüm. O beni mutlu etti. 57 üreticimizden 491 ata tohum, yerel tohum topladık. Bakanlığımıza gönderdik. Bunun 160'ı şu an inceleniyor.
250'si de saklanmak ve muhafaza edilmek adına dünyanın 3. büyük tohum gen bankası olan Ankara'daki Tohum Gen Bankamıza konuldu. Diğerleri de verimli olmayan tohumlar olarak ayrıştırıldı. Beraberinde ne yaptık bunları? Bu dönem 3000 fideye çevirdik ata tohumlarımızı. Onları gönüllü kadınlarımıza dağıttık. Kocaeli'nin her yerinde ektiler gönüllü olarak ve tohumlarını çoğalttılar. Şimdi o tohumlar üzerinden tekrar önümüzdeki dönem ata tohumuyla tarım yapmak isteyen herkese dağıtılacak. Bu tohum kar topu büyüklüğünde, kar topu misali büyüyerek devam edecek. Nardane ablamın gözüne bakıyorum <laughs> buradan anlatırken, kendisi bunları çok daha iyi ifade edecektir. Tabii 5 tane tescillenmiş tohumumuz var. Haberleri geliyor bana, çok güzel tohumlar verdiniz. Bunlar da gelecek. Özellikle tohumları veren burada hem bizim yereldeki çiftçilerimiz var ama Nardane ablanın verdiği tohumlar da çok güzel diyor Tarım Bakanlığımız. Oradan da müjdeli haberler gelecek. Ve böylelikle çalışmalarımız devam edecek. Bugün ise sadece ata tohumu yaparken şunu gördük. Yani evet tohum güzel ama toprak maalesef çölleşmiş. Konvansiyonel tarımdan, işte genetiği oynanmış tohumlarla yapılan tarım, kimyasal gübreler, ilaçlarla birlikte maalesef toprağın içindeki mikroorganizmalar azalmış. Ata tohum ya da diğer tarımda verimi arttırmak, daha lezzetli, daha sağlıklı besinleri ortaya çıkartmak, üretebilmek için toprağın verimini arttırmamız gerektiğini fark ettik. İşte biz de Ebru Hanım'ın bir gün beni aramasıyla birlikte Kocaeli güzel gidiyor. Biz Adana'da, Mersin'de, Diyarbakır'da bu projeyi yaptık. Neden Kocaeli'de yapmayalım? Gönüllüler beni arıyor. Bu konuda projede destek olmak istiyorlar, yapar mısınız deyince ben adeta balıklama atladım. Çünkü yüreğim böyle pıt pıt ediyordu kendisini izlerken, niçin Kocaeli'de yapamıyoruz, yapsak mı, yapalım mı, nasıl yapalım düşüncesi derken niyetler güzel olunca Rabbim de nasip ediyor ve böylelikle başladık. Şimdi bütün tabii bu bir, şunu altını çizmek istiyorum. Yani tohum, tarım, doğa, çevre milli bir mesele. Ve bu proje herkese açık bir proje. Eğer bu konularda kim çalışmak isterse, toplumun her kesiminden kim olursa olsun bu projeye dahil olabilir. Bu projeye destek verebilir, kendisi de bu proje içinden başka projeler yapabilir. Onun altını çizmek istiyorum. Yani bu proje 83 milyonun Cumhurbaşkanı ve onun değerli eşinin projesi. Yani 83 milyonun Türkiye'nin projesi olduğu için bu teklifimizi de burada duyuralım istiyorum. Şimdi tabii Projenin ilk tanıtımı için yakın ilçelerimizi ve bu konuya destek vermiş, gönül vermiş yakın iki ilçe belediyemizden başladık. Diğer ilçe belediye başkanlarımızla da konuşunca hepsinin geri atıkla ilgili, geri dönüşümle ilgili, tarımla ilgili çok önemli çalışmalar yaptığını gördüm. Aradığım zaman, kendileriyle konuştuğum zaman, Sayın Vekilim biz de zaten şunu yapıyoruz, işte biz de kuru dallardan, otlardan biz gübre yapıyoruz. İşte Yasin Başkanımızın bahsettiği, işte Zeki abimizin, Gebze Belediye Başkanımızın aklıma gelmiyor, tek tek sayıyorum. Bütün belediye başkanlarımız aslında tarım için, geri dönüşüm için kendi çaplarında projeler yapmışlar. Ama bunun özelliği, bunu daha organize yapacağız, daha verimli hale getireceğiz, daha kurumsal hale getirerek herkesin uygulayabileceği bir proje haline getirmeye çalışıyoruz. O yüzden başta Derince Belediyemiz ve Başiskele Belediyemiz, hem Darıca Belediyemiz de bugün organizasyona çok destek verdi. Kendilerine teşekkür ediyorum. Diğer belediyelerimiz de burada, belediye başkanlarımız da burada. Kandıra destek veriyor zaten tarımın ana yurdu diyelim Kocaeli'de. Kartepe, Karamürsel, Körfez, Gölcük, Dilovası, Çayırova, Gebze, yani belediye başkanlarımız hiç tereddütsüz bu projenin içindeler. Kendilerine tek tek teşekkür ediyorum. Kompost gübre nedir? Onu da kısaca Ebru Hanım eğer bir eksiğim olursa düzeltin. Çok beni etkilediği için sizlerle paylaşmak istiyorum. Kompost gübreyi aslında şöyle okuduğum zaman gördüm. Biz bir elma yediğimiz zaman, kendimizden örnek vereyim, bir elma yiyoruz, küçük parçalara bölüyoruz ve sindirimini kolaylaştırmaya çalışıyoruz. Bağırsaklarımızdaki bakteriler o parçalanmış besini sindirirken bir takım salgılar ortaya çıkartıyor ve o salgılarla biz besleniyoruz. Toprak da aynı bu şekilde. Toprağın içinde topraktan gelenle beslediğiniz zaman içindeki bakteriler onu mikroorganizmaya çeviriyor. Bu mikroorganizma da toprağın verimini, ekilen, dikilen sebzenin, bitkinin verimini arttırıyor. Hem besin değerini arttırıyor. Yani bugün aslında yediğimiz şeylerden dolayı hala hepimizde demir eksikliği varsa, işte B12 vitamini eksikliği varsa, işte folik asit böyle devam ediyor bu liste. Aslında yediğimiz öyle hani Saraçoğlu'nun dediği gibi yakışıklı yakışıklı domatesler, biberler, elmalar değil. İçi besin değeri yüksek sebze ve meyvelerle beslenmemiz gerektiği için. Şimdi toprağımızı bu şekilde zenginleştireceğiz. Atık gıdalarımızla birlikte mikroorganizmalar yönünden zenginleştirecek. Az önce de bahsettim. Toprağımız niye böyle oldu? Konvansiyonel tarım, yani çok verim alabileceğimiz tarım, çok verim alacağız diye genetiğiyle oynadığımız tohumlar, kimyasal gübreler, ilaçlarla birlikte toprak maalesef çöllenmiş.
Şimdi biz istiyoruz ki bunu tam tersine çevirelim. Şimdi doğada Rabbim öyle güzel bir ekolojik sistem kurmuş ki onu da okuduğum zaman şaşırdım, kendime de kızdım. Öyle güzel bir zincir kurmuş ki biz işte bu konvansiyel tarımı yaparken işte tarım ilaçları ile birlikte birçok böceği öldürmüşüz. Başka bakterileri öldürmüşüz. Mesela böcekler, hepimiz gördüğümüz zaman ya bunlar nereden, niye var, olmasaydı olur dediğimiz, tiksindiğimiz, bazen de korktuğumuz böceklerin aslında ne kadar önemli bir görev üstlendiğini, Rabbimin izniyle üstlendiğini ben bir kere daha okuyunca öğrendim. 1 milyondan fazla böcek çeşidi var. 1 milyondan tespit edilebilen. Bunun 750'si sadece zararlı. Diğerleri hepsi bu ekolojik sistemin dönmesinde bizler için aslında Rabbimin kurguladığı bir sistem. Mesela hamam böcekleri. Yani hiçbirimiz hoşlanmıyoruz. O toprağın içindeki çürümüş bakterileri, enzimleri yiyerek aslında toprağı temizliyor. Yedikten sonra bir azot ortaya çıkartıyor. İşte bitkilerin en büyük ihtiyacı burada, İl Tarım Müdürümüz burada, Nardane ablam, yetkililer burada, eksikse düzeltin. Bitkiler için çok önemli. Hayvanların yediği yemde de bile azotun çok önemli olduğunu biliyoruz. Bunu ortaya çıkartıyor. Yani aslında böcekler bizler için gönüllü çalışan temizlik işçileri aslında. Bir şey daha öğrendim, uğur böcekleri. Hepimiz seviyoruz. Boşu boşuna uğur böceği denmemiş. Neden? Bitkilerin üstündeki bitleri, o oluşan bitleri yiyor. Ata tohumu ektiğimiz zaman ben de ektim, üstünde hep bit oldu. İşte biz doğal şeylerle onları öldürmeye çalıştık. İşte kırmızı biberli, sirkeli, sarımsaklı sular falan sıktık. Meğer uğur böceği onları yiyormuş. Ama attığımız tarımsal ilaçlar bütün bu ekolojik zincir içindeki bir şeyi öldürürken diğerini çoğaltıyor ve zinciri bozmuşuz. İşte biz bu projeyle bunu tekrar geri döndürmeye çalışıyoruz. Aslında söyleyecek çok şey var. Biz aslında bu projeyle birlikte bir taşla çok kuş vuracağız. Ne yapacağız? Bir kere daha az geri dönüşüm, daha az atık çıkartacağız. Çevreye daha az çöp çıkmış olacak. Gıda hiçbir zaman çöp değil. Onun altını çizmek istiyorum. Ekonomik bir kazancımız olacak. Geri dönüşümle, çöpün izalesi vesaire ile ilgili. Daha az kimyasal ilaç ve gübre kullanacağız. Toprağımız daha az kirlenecek. Ekolojik zincirde bozulma daha az olacak. Tabii ki bu mikroorganizmadan zengin topraklarda yetişen bitkiler çok daha sağlıklı olacak. Besin değerleri çok daha yüksek olacak. Çok daha fazla verim alacağız. Ama bizi en çok heyecanlandıran kısmı bu projeyle elde edilecek bu kompost gübreyi tarıma gönül vermiş, tarım yapan kadınlarımıza, gençlerimize, çiftçilerimize ücretsiz olarak belediyelerimiz vasıtasıyla dağıtılacak. Bu bizi en çok heyecanlandıran kısmı oluyor. Yani toprağı biz, toprak da BiziToprakKurtaracak. Bir şey daha ifade etmek istiyorum.
Notlarıma hemen bakıyorum atlamamak için. Burada tabii bu projeyi biz hayata geçireceğiz. Belediye başkanlarımız bunları yapacak ama sivil toplum örgütü kısmını da unutmamamız gerekiyor. Kadın kooperatiflerimizden burada yetkililer var, başkanları var, orada çalışanlarımız var. Onlara da tekrar hoş geldiniz diyorum. Bu konuyu çalışacak kooperatiflere ve derneklerin de çoğalmasına ihtiyacımız var ki bir dernek kuruldu. Ondan da bahsetmek istiyorum. Bu dernek gönüllü aslında, yani bir kooperatif kuruldu. Bir gönüllü kooperatifi, kar amacı gütmeyen bir kooperatif. Çünkü şöyle bir çalışma disiplini planladılar. Bu ada tohumunu ekecekler, elde ettikleri ürünü markaya çevirecekler. Oradan elde ettikleri kazancı da öksüz, yetim, ihtiyaç sahibi öğrencilere burs olarak verecekler. Bununla da sınırlı kalmayacaklar. Oluşturdukları hobi bahçelerinde ekim ve dikim yapmalarını sağlayacaklar. Engelli çocuklarımız başta olmak üzere aileleri ve okul çağındaki çocuklar oraya gelecekler. İşte tohumu toprağa atacaklar, sonra gelecekler, sulayacaklar, büyüdükçe hasat edecekler. Çocuğu toprakla, tarımla, sebzeyle, meyveyle tanışmasını sağlayacaklar ve bu farkındalık eğitimleri devam edecek. Bunların artmasını istiyoruz. Ve bunların daha çok artması için şimdi benim de imzam olduğu bir yasa genel kurula geliyor. Kooperatiflerle ilgili düzenleme. Orada inşallah ileriki günlerde bahsedeceğiz. Önümüzdeki hafta mecliste görüşülecek. Kadın kooperatiflerine yönelik bir ayrıcalık geliyor. Bir pozitif ayrımcılık da burada kadınlarımıza yönelik geliyor. Onun da altını çizmek istiyorum. Bu projenin bence beni ikinci heyecanlandıran kısmı gönüllülük kısmı olması. Yani gönüllülük bir işin içinde olduğu zaman, ben de sivil toplum örgütünden gelen bir kardeşiniz olarak gönüllü çalışmanın tadını, lezzetini ve bereketini hiçbir yerde olduğunu düşünmüyorum. Gönüllülük kısmı var. Evet, belediyelerimiz, belediye başkanlarımız, belediyemizde çalışan yetkililer, görevliler bunu yapacak ama bu alanda şu an Kocaeli'de ben de bu projeye gönüllü olarak destek vermek istiyorum diyen doktorlarımız var, eczacılarımız var, avukatlarımız var, öğretmenlerimiz var, emeklilerimiz var, ev hanımlarımız var, gençler var vesaire. Liste uzuyor. Onlarla birlikte biz, ben de dahil, fırsat buldukça pazar yerlerine gideceğiz, o çöpleri ayıracağız, işte çöp alanlarına gideceğiz, o gübreleri toplayacağız, dağıtacağız. Yani bizzat bu işin içinde vaktimin, ben özellikle vaktim yettiğince destek olmaya çalışacağım. Ben buradan çok teşekkür etmek istiyorum. Hem bu projeyi Kocaeli için teklif getiren Ebru Baybara, sevgili Ebru Baybara'ya, bizi hiçbir zaman yalnız bırakmayan tarıma, tohuma gönül vermiş Nardane ablama ve bu projeye en baştan beri sahip çıkan belediye başkanlarımıza, Ve sivil toplum örgütlerine, İl Tarım Müdürümüze, Çevre Şehirciliğe, Aile İl Müdürlerimize, sivil toplum örgütlerimize, kısaca doğaya gönül vermiş Kocaeli'de tarıma gönül vermiş herkese teşekkür ediyorum. Ama en büyük teşekkürü de Cumhurbaşkanımızın çok değerli eşlerine, bu kadar önemli iki konuyu himayelerine aldıkları için, onları hayata geçirme noktasında irade koydukları için kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Kendisi bir aktivisttir. Hem tarım için hem de doğa için, çevre için çok önemli bir aktivist olarak görüyorum. Kendilerine sizlerin huzurunda, sizin adınıza teşekkür ediyorum. Evet, doğamız için, tarımımız için, geleceğimiz için, çocuklarımız için her zaman biz de buradayız diyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz. Çok teşekkür ederim.